Bizim köyde şimdi rahmetli oldular hepsi. Bundan 40 sene, 50 sene öncenin cemaati demişler ki aralarında, kim sabah namazına gelmezse kahvaltıyı onun evinde yapacağız.
Eyvah. Adamın da haberi yok tabii.
En büyük ceza o.
<laughs> Tabii canım. Böyle bakmışlar ki iş ciddi. Diyor ki o rahmetli Yaşar amca diyor, anam beni diyor yataktan öyle bir kaldırıyor ki. Pantolonun diyor bir bacağını kapıda giyiyorum diyor. Oğlum git cemaat sevabından geri kalacaksın değil.
Kahvaltıya gel.
Kahvaltı 20-30 kişi sabah yemeğe gelecek.
30 kişi oluyor mu hocam tabii?
Tabii tabii.
Gitmese de o illa 3 kişi gelse onun sevabı da var.
Hocam,
Var tabii ki, var var. Diyor öyle ki diyor, pantolonun diyor bir bacağını diyor kapının önünde giyiyorum o kadar ki.
Hocam onlar mutfağa bir dalar
<laughs> Hemen diyor oğlum çabuk ki şimdi gelirler diyor. Evet.
Evde hiçbir şey bırakmazlar.
Onun için böyle müeyyide olmayınca diyor, hatta hatırlayın 10. sözde bir sultanın sağ cenahında merhamet ve şefkat, iltifat. Sol cenahında diyor ceza ve tecziye olmazsa onun diyor adaleti yarım kalır. Yani Cenab-ı Hak sadece ey kullarım siz ibadet yaptınız hadi cennete girin. Öbürler siz yapmadınız size bir şey yok dese o sultanın diyor adaleti yarım kalır. Hatta İrfan Bey ağır ceza hakimi emekli, şimdi gelmedi inşallah birazdan gelir. Onun da mesleği olması hasebiyle şöyle bir misal açmıştık. Mesela bir adamın evini eşkıyalar yaksa, o da şikayetçi olsa, dese ki ya benim evim yanıldı, ey yüce Türk adaleti bana adalet sağlayın, şu adam benim evimi yaktı. Hakim de dese ki o vatandaşa, senin evin kaç lira? 2 milyon lira. İçindeki malzemeler ne kadar? 1 milyon lira. Al şu 3 milyonunu git dese, o evi yakanı, garet edeni, soyanı hiç cezalandırmazsa bu hukuk olur mu? Adalet olur mu?
Olmaz.
Ha, olmaz. Yani ceza mutlaka olacak. Şimdi biz de gelmeyenlere ne yapacağız? <laughs> Yoldalar. Evet. Bak hepsi geliyor. Hoş geldiniz.